Bağımsız oyun sever misiniz? Ben çok seviyorum da. Evet, hızlı bir giriş olduğunun farkındayım. Ben Tuna. Bugün sizlerle beraber iyi bir bağımsız yapım olduğunu düşündüğüm Katana Zero hakkında konuşacağız. Hikayeden başlayalım. Deneyler sonucu zamanı kontrol edebilen samurayımız ona verilen görevleri yerine getirirken kullandığı yeteneklerle yaptığı işleri sorgularken aynı zamanda geçmişini ve kendisini keşfetmeye çalışıyor. Bu deneyler sonucu sahip olduğu güçlerle zamanı yavaşlatabiliyor. Hatta zor durumdayken deneye deneye ölümün üstesinden bile gelebiliyor. Bundan dolayı doğru yöntem bulup karar vermek ve bu yöntemle ilerleyerek bölümü geçmek gerekiyor. Oynanışa geçersek, Katana Zero bir aksiyon platform oyunudur. Aksiyon öğelerinin içine yedirilmiş lineer bir oyun yapısına sahip, aynı zamanda hızlı bir oynanışla da dengelenmiştir. Oyunun aksiyon tarafı en iyi yerlerinden biri. Katana Zero'da one shot, yani düşmanların, bosslar hariç ve bizim tek vuruşta öldüğümüz şekilde tasarlanmış. Oyunun hızlı yapısıyla da desteklenince bir nevi zamana karşı yarışıyoruz. Tekrar ve tekrar. Zaten oyunun istediği de bu. Sürekli deneyerek, alternatif yollar arayarak hızlı bir şekilde bölümleri bitirmemiz isteniyor. Oynanış o kadar hızlı ki dodge atmak için bazen saliselere ihtiyaç duyuyoruz. Ve yaptığımız en küçük hata maalesef ölümle sonuçlanıyor. Bana göre oyunun tek sıkıntılı tarafı da bu. Öldüğümüz zaman bizi oyunun en başına atması. Ki bazı bölgeler gerçekten uzun olduğu için o bölge için tümü için taktik belirleyip tekrar tekrar denememiz lazım. Zamanı yavaşlatma ve dodge mekaniğini doğru bir şekilde kullanıp hızlı karar vermemiz gerekiyor. Bazen de reflekslerimize güvenmek. Oyundaki tek silahımız katana olmasına rağmen bölümdeki çeşitli itemları düşmanlara atarak da kullanabiliyoruz. Bu da hem oynanışı çeşitlendirip hem de taktik üretmemize yardımcı oluyor. Bölüm tasarımları birbirine benzese de ufak tefek detaylar ve alternatif yollarla farklıymış illüzyonunu sağlıyor. Her bölümün kendine has zorlukları ve düşman tipleri bulunmakta. O yüzden bir tekrar hissi yaşamıyoruz. Boss savaşları az olsa da oyunun temasına uygun olup oyunu çeşitlendirdikleri söylenilebilir. Oynanışı zaten alışıldığı zaman her bölüm bir speedrun edasıyla da geçmek mümkün. Bölüm tasarımlarına destekleyici müziklerle de iyi bir atmosfer ve ritmik bir oynanış sunuyor. Ve müzikleri gerçekten ama gerçekten çok başarılı. Evet, harika müzikleri ve temasıyla, aksiyonlu hızlı oynanışıyla ve merak uyandıran hikayesiyle Katana Zero kesinlikle harika bir bağımsız yapım. Benim için bu oyun çok rahat yedi sekiz arasını bulur. Bağımsız oyunlara gerçekten şans vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Yanılmıyorsam bu oyun sanırım Game Pass'te bulunmakta. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.